Evet millet, konumuza devam ediyoruz şimdi. Dünyanın nüfusu. Dünyanın nüfusu giderek artıyor. Bakın haritayı biraz inceleyelim hep birlikte. Şimdi haritada bazı yerlerde insanlar daha sık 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 duruyor. Bazı yerlerde böyle daha ayrı ayrı duruyorlar. Mesela Amerika'da daha ayrı ayrı, işte Avrupa'da daha ayrı ayrı. Ama Asya'ya bir bakın, insanları böyle seçemiyorsunuz bile. Ya da Afrika'nın şuralarına bir bakın, seçemiyorsunuz insanları. Avustralya'ya bakın, ayrı ayrı, rahat rahat. Çin'in, Japonya'nın olduğu bölümlere bakın, böyle sıkı sıkı bir sürü insan. Yani bazı yerlerde nüfus fazla dünyada, bazı yerlerde ise az. Ama genel olarak dünyada insan sayısı çok fazla artıyor. Ve belli bir zaman sonra dünya bu insan artışına yetememeye başlayacak. Yer olarak değil, sığma açısından değil, kaynaklar olarak yetemeyecek. Yani biz insanlar olarak dünyayı her şekilde tüketiyoruz değil mi? Ağacından, toprağından, suyundan, havasından her şekilde tüketiyoruz dünyayı. Kullandığımız birçok şey var. Yani dünyanın bize sunduğu, bizim de alıp onları kullandığımız ve bir şeyler elde ettiğimiz, hayatımızı devam ettirdiğimiz durumlar var. Şimdi bu alt tarafta bize dünyanın nüfus artışını göstermiş. Bakın giderek 2017 yılında en son 7,5 milyar ölçülmüş dünyanın nüfusu. Eminim bu şu anda 2021 yılındayız biz şu anda. Kaça vurmuştur? Herhalde bir 8 milyar bulmuştur oraları. Yani giderek ne yapmış dünya nüfusu? Artmış. Böylelikle de kaynaklar bize yeterli gelmemeye başlamıştır. Bitecek kaynaklar, enerji kaynaklarımız. Ne peki bu enerji kaynakları? Bu yetmeyen şey ne acaba bize? Yenilenemeyen enerji kaynaklarımız var bizim. Yani dünyada çok eski zamanlardan yer altında kalan, genellikle yer altında oluyor bunlar, kalan şeylerin enerjiye dönüşmesi. Ne olabilir mesela? Petrol, doğalgaz, kömür. Bunları biz mesela genelde ısınmak için ya da arabalarımıza yakıt üretmek için, değil mi? Böyle şeyler için kullanıyoruz. Ya da fabrikaları çalıştırmak için, trenleri çalıştırmak için. Bunların hepsinde kullanıyoruz yenilenemeyen enerji kaynaklarını. Bir de yenilenebilir enerji kaynakları var. Yenilenebilir enerji kaynakları da dünyaya zarar vermeyen, mesela rüzgar. Sürekli yenisi geliyor. Yani biz rüzgarı istesek de bitiremeyiz. Ya da dünyadaki okyanusların dalga enerjisi. Biz dalgaları istesek bitirebilir miyiz? Hayır, bitiremeyiz. Ya da güneş. Güneşi söndürebilir miyiz? Buna gücümüz yetebilir mi? Hayır, yetemez. Bunları işte bitiremeyiz. O zaman iki türlü enerji kaynağı varmış. Biri yenilenemeyen, yani Doğalgaz, işte petrol, kömür gibi yerin altından çıkardığımız, çıkardık, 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 belli bir zaman sonra ne olacak bu? Bitecek ister istemez. Bunlar biten enerji kaynakları ve bizim için aslında bitmeyen enerji kaynakları lazım değil mi? Bu bizim için önemli olan. Şimdi bitmeyenler ise neymiş? Rüzgar, güneş, işte dalgaya veya su diyebiliriz. Tabii ki su bitebilir ama okyanusların dalga enerjisini kullandığınızı düşünün. Bitme ihtimali bayağı düşük değil mi? Bunlar da yenilenebilir enerji kaynaklarımız oluyor. Şimdi petrol yenilenemeyen bir enerji kaynağı ve bize birçok şeyde lazım aslında petrol. İşte buradaki örnekte mesela arabalarımızda yakıt olarak kullanıyoruz petrolü. Daha birçok şeyde de kullanıyoruz. Kömür. Buradaki örnekte fabrikalarımızı çalıştırmak için kullanıyoruz. Çünkü fabrikalarda birçok buharlı makine bulunuyor. Bu buharlı makineleri çalıştırmak için de kömür gerekiyor. Böylelikle çok fazla ihtiyaç duyuluyor kömüre. Doğalgaz. Şu an biz evlerimizde neyle ısınıyoruz? Doğalgazla ısınıyoruz değil mi? O yüzden çok fazla doğalgaza ihtiyacımız var. Ama doğalgaz sınırsız değil. O da yerin altında ve bir gün illaki bitecek. O yüzden hem dengeli kullanmalıyız, abartmadan kullanmalıyız. Hem de yenilenemeyenleri bir kenara bırakıp yenilenebilirleri kullanmalıyız. Yani rüzgarı niye kullanmıyoruz ki? Petrol yerine rüzgar kullanalım. Ya da güneş kullanalım. Güneş enerjisiyle arabalarımızı çalıştıralım, değil mi? Bunları kullanmak daha mantıklı. Şimdi biz bu yenilenemeyenleri kullanınca, yani petrol, kömür, doğalgaz gibi yenilenemeyen enerji kaynaklarını kullanınca şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Dünyada sürekli atmosfere zararlı gazlar salınıyor. Bu petrol, kömür, doğalgaz nedeniyle zararlı gazlar salınıyor, salınıyor ve atmosferin yapısını bozmaya başlıyoruz. İnsanlar doğayı mahvediyorlar ve böylelikle atmosferin yapısı bozuluyor. Atmosferin yapısı bozulunca da dünya ısınmaya başlıyor. Biz buna ne adını veriyoruz? Küresel ısınma adını veriyoruz. Küresel bir şeyin ısındığını düşünün ya. Bir tane bardağa su koyuyorsunuz ve ısınıyor. Sürekli ısı veriyorsunuz ona yukarıdan. O su zamanla ne yapar? Buharlaşır, değil mi? Farz edin ki bardağın içerisinde bir tane de buz var ve siz sürekli ısı veriyorsunuz o bardağa. O buz zamanla ne yapar? Erir. Eridikten sonra su olur ve buharlaşır. İşte küresel ısınmanın da dünya için sonuçları bunlar aslında. Bir, kuraklık başlıyor. Tatlı su kaynaklarımız, göllerimiz giderek kuruyorlar. Çünkü göl dediğin şey zaten çok büyük olsa bile belli bir büyüklükte.
Oraya sürekli ısı vura vura ne yapıyor? Dünyanın ısı derecesi de artınca artık buharlaşmalar başlıyor ve kuraklığa geçiyor. Ya da işte iklim değiştiği için yağmurlar yağmamaya başlıyor. Göllerin, akarsuların en büyük kaynağı yağmurlar. Yağmurlar olmayınca ne olacak? Kuraklık başlayacak. Afrika'da açlık ve kıtlık var mesela. Bu görselde bunu göstermişler. Şimdi kuraklık başlayınca topraklarımız verimsizleşiyor değil mi? Afrika'da bu durum var işte. Sürekli susuz insanlar. Susuz oldukları için de tarım yapamıyorlar. Yani kurak bir yer. Bu yüzden de açlık ve susuzluk var. Bu yüzden oradaki insanlar sefalet içerisinde hayatlarını geçiriyorlar. Ya da diğer bir nokta ise buzulların erimesi. Buzullar hızla eriyor. Denizlerin oranı fazlalaşıyor ama yani buzullar eriyor hocam niye susuz kalıyoruz diye düşünüyorsanız buzullar denizlerin içine eriyor. Yani tuzlu suyumuz artıyor bizim. Tatlı suyumuz artmıyor. Burada dikkat edelim. Bu da neye neden oluyor? İşte deniz seviyelerinin yükselmesine, ani sel baskınlarına, iklim değişikliğine, bu tip şeylere neden oluyor. Önlem hakkında konuşalım. Peki nasıl önlem alabiliriz? Biz dünyayı nasıl ısıtmayız? Tabii ki de yenilenebilir enerji kaynakları kullanmakla. Hiç mi kullanmayacağız doğalgazı, kömürü, petrolü? Kullanacağız ama doğaya zarar vermeden bunun bir yolunu bulmamız lazım ki birçoğunun da bir yolu bulundu. Mesela kömürle çalışan fabrikaların bacalarına filtre takması gerekiyor değil mi? Ya da işte kötü atık atan bazı fabrikalar var. Bunların sularını arındırarak atmaları gerekiyor. Temizleyerek fabrikadan atmaları gerekiyor. Bunlara dikkat edersek biz dünyamızı belki çok büyük bir uçurumun kıyısından döndürebiliriz. Hem rüzgar enerjisini, hem güneş enerjisini, hem dalga enerjisini kullanabiliriz. Yani doğal enerjileri kullanabiliriz. Hem de yenilenemeyenleri yani petrolü, kömürü de kullanırız ama önlemlerimizi alırız. Yani doğaya zarar vermemek için elimizden geleni yaparız. Şimdi yenilenebilir enerji kaynaklarını bir tek tek görelim. Bakın burada hepsini bir güzelce inceleyelim. Rüzgar enerjisi, güneş enerjisi. Bakın şunlar güneş enerjisini alıyor ve elektrik enerjisine ya da ısı enerjisine dönüştürüyor. Su, barajlarımız ya da işte dalgalarımız olabilir. Jeotermal enerji. Biliyorsunuz ki bizim Yaşadığımız yer kürenin altında bir lav var. Yani sıcak bir küre var. Bu sıcak enerjinin yeryüzüne gönderdiği enerjiye aslında jeotermal enerji diyoruz. Yani bu lavların gönderdiği sıcak enerjiye bu lavlar yer altındaki suları ısıtıyor ve böylelikle de sular sıcak suyla, yani buhar enerjisiyle jeotermal enerji kullanmış oluyoruz biz. Ya da biyokütle. Biyokütle dediğimiz şey de mesela ayçiçeği olabilir, zeytin olabilir, kantaron olabilir. Bu tip şeylerin yağları çıkarılıyor ve bu yağlar bazı maddeler konularak biyoenerjiye dönüştürülüyor ve doğal bir enerji olmuş oluyor. Ha, tükenmez mi çiçek falan? Tükenir ama ekersiniz yine. O yüzden yenilenebilir enerji kaynakları bunlar olarak nitelendiriliyor gençler. Şimdi güneş enerjisine bakalım. Bu güneş enerjisi daha çok güneşli gün sayısının fazla olduğu bölgelerde kullanılıyor. Mesela bir Karadeniz'de çok fazla güneş enerjisi kullanamazsınız. Neden? Çünkü orada çok yağmur yağıyor. Genellikle bulutlu hava. Ama Akdeniz'e gelelim. Çok rahat kullanırsınız. Yazında, kışında güneş var. Şimdi biz şu anda Ocak ayındayız. Ben Aralık ayında Aydın'a gittim. Aydın'da güneş enerjisiyle birlikte evin sularını ısıtıyorlar. Yani sular güneş enerjisiyle ısınıyor benim gittiğim mahallede. Kış olmasına rağmen musluklardan tamam çok kaynar bir su akmıyordu ama sıcak bir su akıyordu. Bunun nedeni de yazında kışında güneşli bir bölge olması. Güneş enerjisi için bulutsuz ve güneşli havalar çok idealdir. Sadece bir ev için düşünmeyin bunu. Yani ya da sadece su için düşünmeyin. Çok büyük alanlarda da kullanılabilir güneş enerjisi. Mesela bir evin hem suyunu hem ısıtmasını hem de aydınlanmasını güneş enerjisiyle sağlayabilirsiniz. Hatta bunlara akıllı ev deniliyor genellikle. Evet, burada çok güzel bir örneğimiz var. Bakalım. Mesela güneş enerjisiyle evin altı ısıtılmış ve evin ısısı ayarlanmış. Ya da işte güneş enerjisiyle elektrik kaynağı oluşturulmuş. İşte lambalar yanıyor, ocaklar yanıyor. Ya da güneş enerjisiyle su ısıtılmış mesela, duş alınıyor. Bunların hepsi güneş enerjisiyle olmuş. Bu bir akıllı ev. Kendi kendine yetebilen, doğaya zarar vermeyen, aslında hepimizin kullanması gereken bir ev tipi. Ama tabii bunlar için biraz da maliyet gerekiyor.
Burası güneş enerjisiyle aydınlatılan bir cadde. Bu lambaların üstündeki güneş panelleri öncelikle güneş ışığını bütün gün emiyor. Bütün gün güneş ısısıyla enerji yüklüyor, yüklüyor, yüklüyor. Sonra bütün gecede hiç elektrik kullanmadan güneş enerjisiyle aydınlatıyor sokağı. Aslında bence dünyadaki bütün sokak lambaları böyle olmalı. Tamam, bazı bölgelerde mesela Karadeniz'de kullanılamayabilir. Ya da işte bir Grönland'da kullanılamayabilir bazen. Ya da İngiltere'nin işte çok yağmurlu geçtiği dönemler var. Ama genel olarak böyle bir şey yapılsa çok büyük kar edilmiş olur. Burada haritamızda bize şeyi göstermiş. Nerede güneş enerjisi kullanılabilir, nerelerde kullanılması daha zordur. Bunu göstermiş. Şu mavi olan yerlerde güneş enerjisi kullanmak biraz daha zor. Ama yavaş yavaş sarıdan kırmızıya doğru giden yerlerde çok yararlı. Bakın Van'a bakın, kırmızıya dönmüş. İşte Karaman, Antalya, Mersin, Muğla bu civarlar yine kırmızıya dönmüş. Yani güneş enerjisi için çok uygun denilmek isteniyor aslında. Rüzgar enerjisi. Rüzgar güllerini belki bilirsiniz. Genellikle işte o Çanakkale, Balıkesir, İzmir. Yani böyle tatile giderken hepimiz mutlaka görmüşüzdür bir güneş rüzgar gülünü. Özellikle yüksek bölgelere, rüzgar alan bölgelere konuluyor ki rüzgar bu panelleri döndürsün ve böylelikle elektrik elde edilsin. Pardon. Rüzgar bu panelleri döndürecek ve böylelikle elektrik elde edilmiş olacak. Buna da biz rüzgar enerjisi adını veriyoruz. Şimdi bir fotoğraf daha göstereceğim size. Bakın bu eski bir yel değirmeni. Eskiden bu rüzgarın etkisiyle bu yel değirmeni dönerdi ve içeride buğday öğütülürdü. Bunun için kullanılıyordu. Çok eski zamanlarda. Hatta bu yel değirmenlerini bazen akarsuların kenarına yaparlar. Akarsular böyle bu pervaneye vurdukça bu döner, vurdukça döner, vurdukça döner ve içeride buğday öğütülür. Hem rüzgar olanını kullanıyorlar hem de kullanıyorlar. Akarsuyun kenarındakini kullanıyorlar. Hatta Don Kişot kitabını okuduysanız oradaki kahraman sürekli yel değirmenleriyle savaşıyor falan. Mutlaka okuyun o kitabı da eğer okumadıysanız.
Ama günümüzde bunu daha geliştirerek elektrik enerjisi üretiyorlar. Bakın burası Türkiye'de olmayan bir yer. Yabancı bir ülkede. Rüzgar enerjisiyle birlikte bütün bir şehrin elektriğini üretebiliyorlar mesela. Çok fazla rüzgar varsa. Bizim ülkemizde de özellikle Çanakkale. Çanakkale'de çok fazla rüzgar gülü, rüzgar paneli diyebiliriz bunlara var. Kopkoyu yeşiller rüzgar enerjisinin fazla olduğu yerler. Yeşilin giderek açılmasıyla rüzgar enerjisi ne yapıyor? Düşüyor. Yani birinci dereceden dördüncü dereceye kadar nitelendirilmiş. Hidroelektrik enerjide dalga enerjisiyle birlikte yine elektrik üretmek aslında. Mesela barajlardaki suyu birden böyle bırakıyorsunuz. Şuradaki, hatta göstereyim size. Bakın şuradaki paneli döndürmeye başlıyor. Barajdan bırakılan su şuradaki paneli döndürüyor gelip ve böylelikle burası elektrik üretiyor. Barajlar elektrik üretmede çok önemli bir şey. Biz ülkemizde de kullanıyoruz bu yöntemi ama daha yaygın kullanmamız gerekiyor tabii ki. Böylelikle bakın buradan üretilen elektrik gidiyor şöyle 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 şöyle. Bakın şuradaki lambayı aydınlatmış mesela. Bu evi aydınlatmış. Ne yaptık? Çok basit bir enerjiyle, suyla, aslında suyu düzgün kullanarak kendimize elektrik ürettik. Bu enerji biter mi? Bitmez. Su var olduğu sürece biz bu enerjiyi kullanmaya devam edeceğiz. İlla tatlı su da olmasına gerek yok. Tuzlu su kullanırız ilerleyen zamanlarda. O yüzden çok kullanışlı bir enerji kaynağı. İzleyelim. Bakın su hızlıca geliyor, pervaneyi döndürüyor ve buradan elektrik üretiliyor. Bu şekilde elektrik akımı şehirlere, insanların kullanacağı alanlara doğru ilerliyor. Bu güzel bir hidroelektrik santral. Hidro ne demek? Su demek. Elektrik santral, yani sudan üretilen elektrik diyorlar aslında. Muhtemelen şu şeylerin içinde paneller var. O elektrik üreten paneller var. Ve böylelikle elektrik üretimi sağlanıyor. Bakalım ülkemizde nerelerde var bu elektrik panelleri? Daha çok barajların bulunduğu yerde ve dağlık engebeli bölgelerde kullanılıyor. Yani Doğu Anadolu mesela çok uygun bunun için. Çünkü dağlık ve engebeli ya da işte Karadeniz hem su var hem de dağlık ve engebeli.
Geldik jeotermal enerjiye. Jeotermal enerji aslında sıcak buhar gücüyle elektrik elde etmek ya da farklı bir enerji de olabilir elde etmek. Burada anlatılmış bize. Buhar gücü geliyor ve enerjiye dönüşüyor. Buradan elektrik üretiliyor. Önemli jeotermal alanlarımıza bakalım şimdi. Hemen harita okuma şeyine bakalım. Haritanın lejantına, diline bakalım. Diyor ki önemli jeotermal alanlar üçgenle gösterilmiştir diyor. Tersiyer, kuarterner volkan çıkışları, ana fay hatları. Şimdi jeotermal enerji gençler şeyle alakalı. Fay hatlarıyla alakalı. Fay hattı ne demek? Levhalardaki kırıklar. Bu kırıklardan sıcak enerji daha kolay çıkabiliyor. Şimdi şöyle bir şey düşünün. Düz bir cam düşünün. Bu düz camdan dışarıdaki ısı ya da soğuk çok kolay kolay içeriye girmez. Ama bu cam kırılırsa dışarıdaki soğuk veya sıcak daha kolay içeriye girer, değil mi? İşte bu fay hatlarındaki kırıklar da böyle bir şey. Dışarıdaki soğuk veya sıcak daha kolay bir şekilde içeriye girebiliyor. Yani enerji ortaya çıkabiliyor. Bu yüzden fay hatlarına göre yapılmıştır. Hatırlayalım hemen. Bu neydi? Kuzey Anadolu fay hattı, Batı Anadolu fay hattı ve Güney Anadolu fay hattı. Dikkat ettiyseniz bu güzergahlarda çok fazla jeotermal enerji çıkarılmış. Evet, şimdi bir tekrar edecek olursak neydi? Yenilenemeyen enerji kaynaklarımız vardı. Kömür, petrol, doğalgaz gibi. Bir de yenilenebilir enerji kaynakları vardı. Bunlar da rüzgar enerjisi, rüzgar gülü olabilir. Hidro elektrik santraller, sudan üretilen elektrik, işte güneş panelleri, jeotermal enerji, bunların hepsi yenilenebilir, yani sürdürülebilir enerji kaynaklarıydı. Bu yüzden bizim insanları bu enerjilere yönlendirmemiz lazım. Genel olarak konumuz bu şekildeydi gençler. Bitirdik konumuzu. Güzelce bir tekrarımızı yapalım. Sosyal İMO kitabımızdan tekrar edelim. Orada yazılanları da okuyalım. Bazı proje örnekleri var. Onlara bakalım. Bu şekilde. Hepinizi öpüyorum.